Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftrise bizi izliyor mu? Yani şöyle diyeyim. Bir zırh attınız, o zırhı tekrardan size veriyor. Yani sandık olarak sandıkta gözüküyor. Yani öyle bir şey var mı? Hemen test edelim. Zaten öyle bir şey var. Yine göstermek için yapıyorum. Videoya geçmeyin. Bir like atıp abone olursanız çok çok mutlu olurum. Kardeşimin linkini aşağıya koyacağım. Ona da abone olursanız sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Evet, geldik hemen. Neyse hemen şunu şöyle şunları kıralım. Bir şey atmam gerekiyor şu anlık. Ne atsam? Şunu at, şunu at. Aynen. Çok tehlikeli bir şey yaptım. Hareket yaptım ama olsun. Aa bak, dimlere biz ne attık? O saniye bir dakikayı geri sarıp izlersin sevinirim. Dimlere biz onu attık gibi hatırlıyorum ama. Hayır lan, hayır lan, hayır lan. Neyse, diğer moda geçelim. İlk elin günah olmaz demişler. Onun zırhı benim zırhım olsaydı var ya, şu an onu kesmiştim. O bir kere benden önce başladı. Ben anlata anlata gidiyorum. Doğru değil mi? Oyun başladı, bol şans. Oltamız da çıktı, iyi iyi. Şu zırhı atmayacağım ya. Zincir zırhı. Oy benim için bir şey. Şunu at. Şunu giy, şunu at. Bir şunu at hemen, şunlara hızlı hızlı. Ben bu, bak siz de yapın bu düzenlemeyi. Ben yine şey kullanacağım bu arada, daha rahat kullanıyorum. En iyisi benim için şey geliyor. Balta geliyor. Balta da çünkü her şey yapabiliyorsun. O videoyu anlatmıştım. Sağ tık basıyorsunuz. O videoda olta taktiğini anlatmamışım. Sadece şey anlatmışım. Sağ tık vuracaksın. Sağ tık, sol tık. Bakın gördüğünüz gibi getirdi bu. Bakın ben adamı nasıl kesiyorum. Bu arada benim hemen elma bulmam gerekiyor ya. Bakın bana gördüğünüz gibi bunları verdi. Şimdi görüyorsunuz. Bunları bana verdi. Normalde vermezdi. Benim o şu an bu kıyafet üstümde olsaydı vermezdi. Allah'tan ikinci turda anlatabildik bu şeyi. Bu olayı. İyi ya, iyi. Şöyle bir gidelim. Burada adam var. Bakayım mesela bunu zırh da verebilir. Olsun olsun, vermese de şu an bize bir koruma verdi. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Neyse, bu da son elimiz olsun. Bu arada skinimi beğenenler bir yorumlara yazsın ya. Nasıl olmuş? Pelerinim de var. Bayağı kişi beni destekliyor. Destekleyenler için çok teşekkür ederim bu arada. Hepsine selam olsun buradan onlara. Beni kırmayıp destekleyenlere diyorum burada.
Abone olmazsanız da canınız sağ olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Hiç kimseyi abone ol diye zorlayamam zaten. Hiç kimseyi de zorlamadım zaten. Şöyle bir at kanka. Birazcık önüne sağına soluna bak. Şunu da şöyle atalım rastgele. Zaten hiçbir şey yaramayacak. Kaplar anca yere. Tamam, hemen şunu şöyle, şunu şöyle. Ben her zaman yanımda et, kazma falan taşırım. Çünkü canım az olduğu zaman acıkıyorsunuz biliyorsunuz. Öyle bir olay var Craftrise'da. Normalde de var aslında. Sadece Craftrise'da değil. Normal Minecraft'ta da var. Telefondan, tabletten. Herkes bilir. Bakın görüyorsunuz. Şimdi bunun örneğini görüyorsunuz. Şimdi burada bakın verdi. Normalde böyle bir şey veremez hiçbir türlü. Benim bu zırhım olsaydı ne verecekti ne şey alacaktı. Alacaktı falan dedim, saçmaladım ama olsun. Yani normalde vermeyecekti böyle bir şey. İskelet şimdi sen 4 canın var ya. 3 4. İskeletlerinde ne yaparsanız yapın. O bu ne? Şunu almam gerekiyor hemen. O zırh da büyülüydü ama olsun. Şu sandıklara bakalım ya. Adamlardan önce. Adamlar bakmış ama olsun. Kardeşim benim, gel bakayım sen. Niye kaçıyorsun şimdi? Bir saat önce şey yapıyordun. Artistleniyordun. Tamam at at kanka, at at, sıkıntı yok kanka. Hasar vermiyor zaten bana. Oh, öleceğim öleceğim. Neyse. Bence bu videomuzun daha bir sonuna gelelim. Zaten çok izlenmeyebilir. Neyse, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler, iyi bayramlar diliyorum.